Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu ve Dünya Türk İş Konseyi Başkanı Sayın Nail Olpak, kıymetli iş insanları, çok değerli kardeşlerim, dünyanın dört bir yanından Türkiye'ye, memleketinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nail Bey ve DEİK'in kıymetli yöneticileri sağ olsunlar yeni görevime atanmamdan kısa bir süre sonra nezaket ziyaretinde bulundular. Daha sonra Büyükelçiler Konferansı'nda ekonomi oturumunda kendileriyle bir araya gelip sorunları görüşme imkanımız oldu. Bakanlığımız ve iş dünyamızın birlikte atacağı adımları değerlendirme imkanımız oldu. Şimdi de altı kıtadan iş dünyası temsilcilerimizi ve girişimcilerimizi tek bir çatı altında toplayan Dünya Türk İş Konseyi Kurultayı'nda beraber olmaktan duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum. Nazik davetiniz için gönülden çok teşekkür ediyorum. Dünya Türk İş Konseyi hayata geçtiği 2007 yılından bu yana büyük başarılara imza attı. Ben bunlardan özellikle ikisini vurgulamak istiyorum. Her şeyden evvel Dünya Türk İş Konseyi vatandaşımız olsun, soydaşımız olsun, altı kıtadan müteşebbisimizin anavatan sevgisini birleştiği bir çatı haline gelmiştir. İkincisi, DTİK herkesi kucaklayan yaklaşımıyla küresel Türk diasporasının temellerini güçlendirmiştir. Bu başarı bu salondaki her ferdin bir başarısıdır. Zira dünyanın dört bir yanında kimsenin cüret edemeyeceği en zorlu projelerin altından kalkan sizlersiniz. Mazlum coğrafyalardaki yatırımlarını sadece kazanç kapısı değil, makus yazgıyı değiştirme aracı kılan da sizlersiniz. Türk milletinin girişimci, vizyoner ve insanlığın sorunlarına duyarlı ruhunu bütün dünyaya yayan da sizlersiniz. Ve bütün bunları yaparken devletin ve milletin çıkarlarını el üstünde tutan, yüceltmeye çalışan da sizlersiniz. Fedakar çalışmalarınız sadece devletimiz değil, kırılganlık ve belirsizlik içindeki küresel ekonomi için de son derece değerlidir. Değerli kardeşlerim, küresel ekonomide salgının ve Ukrayna Savaşı'nın etkileri henüz atlatılamadı. Öyle ki küresel büyüme tahminleri aşağı yönlü revize edilmekte. 2028'de küresel büyümenin sadece %3 oranında olacağı öngörülmekte. Bu 1990'lardan bu yana 5 yıllık tahminlerdeki en düşük seviye. Bu ortamda küresel ticarette korumacı eğilimler uzun yıllardır görülmemiş ölçüde güçlenmekte. Bunu da zaten siz kendi iş pratiğinizde çok yakından takip etmektesiniz. Ticarete ve ekonomiye daha jeostratejik bir anlayışla yakınlaşmakta. Yakın ülkelerden tedarik, dost ve müttefik ülkelerden tedarik ve risk azaltma gibi kavramlar ön plana çıkmakta.
Geçenlerde görmüşsünüzdür, IMF Başkanı ticaret üzerindeki kısıtlamaların bu seviyede devam etmesi halinde uzun vadede küresel gayri safi milli hasılanın 7,4 trilyon dolar gerileyeceğini açıkladı. Bu rakam Avrupa Birliği'nin toplam ekonomik büyüklüğünün neredeyse yarısı, tüm Sahra altı Afrika'nın ekonomik büyüklüğünün ise tam 3 katı demek. Doların bir tehdit, bir silah olarak kullanıldığı, enflasyonun küresel bir sorun haline geldiği, gelişmekte olan ülkelerin kredi erişiminin güçleştiği bir dönemden geçmekteyiz. Üstelik bütün bunlara küresel ölçekteki enerji krizinin devam ettiğini, tedarik zincirlerindeki hasarın sürdüğünü, iklim değişikliğinin etkilerinin tüm şiddetiyle hissedildiğini de eklemek doğru olacaktır. Bu koşullar altında daha şeffaf, daha adil ve kimseyi geride bırakmayan bir uluslararası ve ekonomi finans sistemine her zamankinden daha çok ihtiyaç vardır. Ancak mevcut sistemin ve başat aktörlerinin bu değişim talebine kayıtsız kalması, hatta direnmesi alternatif arayışlarını hızlandırmaktadır. Son olarak hep beraber gördüğümüz gibi BRICS zirvesinde alınan kararlar genişlemeyi teşvik etmiştir ve yeni üyelerin alınmasını önünü açmıştır. Bu alternatif düzen ve mekanizma arayışlarının önümüzdeki döneme damgasını vuracağı aşikardır. Bunu ulaştırma ve tedarik koridorlarına dair tartışmalarda da görmekteyiz. Değişen uluslararası dengeler ticaret yollarının rekabet unsuru olarak öne sürülmesini tetiklemekte. Bu aslında jeopolitik stratejide yeni bir pozisyon değil, uzun zamandır unutulmuş bir pratik, açık ekonomik sistem özelliklerinden dolayı ama son zamanlarda farklı bağlantı yollarının öne çıkarılması jeostratejik bir yanlış haline gelmiş durumda. Değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, peki Türkiye olarak bu konjonktürde hangi konumdayız? Rolümüz ne? Buna bir bakmak lazım. Türkiye, jeopolitik ve jeoekonomik düzlemlerin merkezi konumunda olan Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde istikrar, refah ve güvenlik üreten bir devlet durumundadır. Çok taraflı platformlarda öncü rol oynayan, uluslararası ekonomik sistemdeki aksaklıklara karşı adil, insan odaklı politika ve girişimler sürdüren bir ülkeyiz. Sadece son G20 Liderler Zirvesi'ne bakmak bile Türkiye'nin uluslararası rolünü anlamak bakımından yeterli olacaktır. Zirvede Türkiye'nin Karadeniz Tahıl Girişimi kapsamındaki çabalarıyla barış ve gıda güvenliğine, sıfır atık girişimiyle çevre sorunlarıyla mücadeleye katkıları takdir edildi. Sürdürülebilir kalkınma ve refah ortamını tehdit eden terörizm ve düzensiz göç gibi konularda zirve bildirgesine güçlü yazımların girmesini sağladık.
Bildiğiniz üzere G20 zirvesi uluslararası ulaştırma koridorları bakımından da bazı yeni fikirlere sahne oldu. Biz üç kıtanın buluştuğu bir noktada işbirliğini teşvik eden her plana açık olduk. Ancak şu bilinmelidir ki bölgemizde Türkiye'nin dahil olmadığı enerji ve ulaştırma koridorlarının etkin ve sürdürülebilir olması mümkün değildir. Bu da rasyonel hesaplamalarla her zaman öne çıkıyor. Türk dünyasını Avrupa'ya bağlayan Hazar geçişli orta koridor ve Irak üzerinden geçecek kalkınma yolu Türkiye'nin bağlantısallık açısından merkezi rolünü ortaya koymaktadır. Bu iki hususu da yakından takip eden arkadaşlar bu konuları gerçekten iyi bilmekte. Ukrayna Savaşı ve Covid-19 salgını gibi küresel ve jeopolitik ortamı derin bir şekilde etkileyen gelişmeler, orta koridorun güvenilir bir alternatif rota olduğunu kanıtlamıştır. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanımız G20 zirvesinde ifade ettiler. Orta Doğu'da refah ve istikrar için büyük önem arz eden Kalkınma Yolu projesinde birkaç ay içerisinde uygulama safhasına geçmeyi ümit ediyoruz. Öte yandan küresel bir enerji krizinin yaşandığı günümüzde Türkiye, kaynak ve güzergah çeşitlendiren temiz ve yenilenebilir kaynaklar dahil enerji yatırımlarını sürekli artıran bir konumdadır. Bu vasıflarımızla bölgemizde ve ötesinde enerji güvenliğine katkı sağlamaktayız. Çabalarımızda Avrupa Birliği'nin yeşil ve dijital dönüşümünü de dikkate almaktayız. Avrupa Yeşil Mutabakatını ve sınırda karbon düzenlemesini yakından takip etmekteyiz. Türk dünyasının Aile Meclisi, Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde her zaman enerji temel bir işbirliği alanı olmuştur. Bakü, Tiflis, Ceyhan ham petrol boru hattı, Bakü, Tiflis, Erzurum doğalgaz boru hattı ve TANAP gibi stratejik yatırımlarımız bulunmaktadır. Bu işbirliğinin Türkmen doğalgazını da içerecek şekilde genişletilmesi için var gücümüzle çalışmaktayız. Bu yıl Kazakistan'da gerçekleştireceğimiz Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinde enerjiye ilaveten ekonomilerimizin bütünleşmesi alanında ciddi adımlar atacağız. Bu da ilişkilerin kurumsallaşması açısından tarihi bir dönüm noktası olacak. Günümüzün uluslararası dengelerinde bu bütünleşmenin gerçekten büyük bir stratejik değeri bulunmakta. Düşünün, geçtiğimiz yıl Türk Devletleri Teşkilatı üye ülkelerinin dünyayla ticaret hacimleri 1.2 trilyon dolara ulaştı. Bunu daha ileri noktalara taşımak için elimizde büyük fırsat ve imkan bulunmakta. Mart ayında Ankara'da düzenlediğimiz Türk Devletleri Teşkilatı Olağanüstü Zirvesi'nde Türk Yatırım Fonu'nun kuruluşuna ilişkin anlaşmanın imzalanması için Türk dünyası için çok somut bir kazanım olmuştur. Bağdat Bey aramızda, kendilerine de bu yeni görevinde çok başarılar diliyorum. İnanıyorum başarılı olacak.
Böylece 2022 Semerkant Zirvesi'nde kombine yük taşımacılığı, basitleştirilmiş gümrük koridoru ve Turan Özel Ekonomik Bölgesi'nin oluşturulması kararlarının ardından yeni, önemli ve kurumsal bir karar da atılmış oldu. Türk Devletler Teşkilatı sadece bir araya gelip toplanan değil, <clears throat> Türk devletlerinin ekonomik, siyasi, kültürel her alanda kurumsal işbirliğini güçlendiren bir yapıya dönüştüğünün de nişanesidir. Türk Yatırım Fonu sayesinde KOBİ'lere, kalkınma projelerine, ulaştırma ve lojistik zincirlerine, altyapı projelerine, tarım ve turizm alanlarındaki yatırımlara ve yenilenebilir enerji çalışmalarına destek sağlayacak bir yapıya kavuşacağız. Bağdat Bey bize bunu mümkün kılacak, değil mi Bağdat Bey? Büyük Türk dünyasına hayırlı uğurlu olsun. Türk iş dünyasının kıymetli fertleri, çok değerli kardeşlerim, sizlerle küresel ekonomide yaşanan gelişmeler ve Türkiye'nin duruşunu paylaştım. Konuşmamın son bölümünde sözü yine sizlere getirerek Türkiye yüzyılında hedefleri doğrultusunda Dışişleri Bakanlığı ve Türk iş dünyasının nasıl bir işbirliği modeli izlemesi gerektiğine değinmek istiyorum müsaadenizle. Bizim geliştirdiğimiz bir model var arkadaşlarla. Buna 3E modeli adı vereceğim. Yani entegre olmak, eşgüdümü sağlamak ve etki bırakmak. Her şeyden evvel bütün dünyadaki girişimcilerimizin ve iş derneklerimizin DEİK ve Dünya Türk İş Konseyi çatısı altında entegrasyonunu daha da ileri götürmeliyiz. Kendimizi sürekli yenileyerek, yeni kurumsallaşma fikirleri geliştirerek birlikteliğimizi güçlendirmeliyiz. Bu noktada dünyadaki iş insanlarımıza DEİK'e ve DTİK'e daha faal katılmaları ve destek vermeleri çağrısında bulunuyorum. Devletimizin dış ilişkilerini bütün boyutlarıyla tesis etmek ve yürütmek ve yönlendirmekten sorumlu bir bakanlık olarak iş dünyamızla eşgüdümü en önemli vazifelerimiz arasında görmekteyiz. Zira güçlü, kendine yeterli ve küresel fırsatlara erişimi olan bir ekonomi, milli gücümüzün kritik bir parçası, güvenlik ve refahımızın ise teminatıdır. Bu noktadan hareketle bakan olarak göreve başlar başlamaz bütün teşkilatımıza bir genelge yayınlayarak ülkemizin dış ticari ve ekonomik menfaatlerinin takibi hakkındaki çalışma esaslarımızı ortaya koyduk. Misyonlarımızı iş adamlarımızla daha fazla işbirliği içerisinde olmaya teşvik eden ve yol haritasını çizen bir genelge yayınladık. 260 misyonla dünyanın en büyük 5. diplomatik gücü olan hariciyemiz her zaman ve her yerde iş dünyamızla yakın eşgüdüm içinde olacaktır.
İşte milletimizin dinamizmini küresel çapta tek bir çatı altında entegre etmiş iş dünyamız ile bakanlığımız ve diğer ilgili kurumlarımızın tam işbirliği ve eşgüdümü tüm dünya olarak belirlediğimiz sahada arzu ettiğimiz etkiyi bırakacaktır. Bu etki savunma sanayinde gösterdiğimiz başarıyı diğer inovasyon ve kritik teknoloji alanlarına yaymaktır. Bu etki Türkiye'nin zenginliğini ve dinamizmini her alanda markalaştırmaktır. Bu etki milletimizin çıkarlarına her coğrafyada daha da büyük bir güçle sahip çıkan küresel bir Türk diasporası, küresel bir Türk lobi gücü yaratmaktır. Zira yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız ve soydaşlarımız milletimizin eşsiz beşeri sermayesidir. Teknolojik gelişmelere hızlı bir şekilde uyum sağlayan, bilgi ve inovasyonu ticari başarıya tahvil eden bu beşeri güçle gençlerimizin startuplarını unicornlara dönüştüren bir ekosistem oluşturmak hiç de uzak değil. Anavatanla bağlarını, değerlerini ve kimliğini koruyan diasporamızla küresel çapta etkimizi stratejik pazarlara, erişimimizi ve rekabet gücümüzü çok da üst düzeye taşıyabiliriz. Cumhuriyetimizin 100. yılına ve Türkiye yüzyılına yakışan da budur. Dışişleri Bakanlığı olarak bu yolda Türk iş dünyasının her alanda önünü açmak ve gerçek potansiyelini ortaya çıkarmak için tüm gücümüzle çalışacağız. 10. Dünya Türk İş Konseyi Kurultayı'nın tüm bu çabalarımıza ivme katacağına inanıyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sağ olun, var olun.